Evet arkadaşlar, bugün Samsun Vezirköprü Şekerci Otomotiv'deyiz. Bakım etkinliği var, kampanyalı. Gördüğünüz gibi bir sürü traktör var. Daha fazla da vardı. Bakımı yapılanlar gitti. Kampanyalı bir şekilde traktörlere bakım uyguluyor bayi. Toplu alanda. Burada da yine satışa sunulmuş pulluklar var. Şundan bizde var. 412. Arkadaşlar, uzaktan almak istedim. Dediğim gibi burada yaylı yaysız her türlü pulluk var. Üçlü, dörtlü, beşli. Burada bizdekinden var. 412 858 kilo. Burada da geniş arası var. Bizdeki 10 12 14 ayarında, bizimki 12'de aynı bunun şeklinde. Bu 12 14 16 olarak daha geniş bir şekilde. Bunun açılmış halini şu anda bunun orta hali aynı şekilde arkadaşlar. Bu açıkçası benim traktörün arkasını daha iyi kapar. Bu hoşuma gitmedi değil. Bendeki biraz daha ufakmış. Onu anladım ara olarak. Geçmeyi ileride düşünür müyüm? İstediği zaman <laughs> düşünebiliriz diye düşünüyorum. Bu da 869 kilo, 870 kilo oluyor bu da. Kolay gelsin kardeşim. Yavaştan traktörlere doğru geçelim. Ustalar sırayla bakımları yapıyor. Selamun aleyküm abiler.
Aleyküm selam. Beni de iyi çek. Aleyküm selam. Merhaba. Hoş bulduk.
<laughs> Hadi ustalarımızı çekelim iş yaparken.
Hani usta?
Aha. En başta ustamız burada.
Elini sallasan ustaya dokunuyor.
Hadi.
Sen öyle tamam mı yavrum? Bir 5 lira normal seviyesinden 5 lira fazla.
Traktörün yazıları mı değişiyor? O eski nesil herhalde. Eski şekerci yazısı.
Aa, yenisinden yapıştırıyor.
Şeyine bıçağına yazsana.
Bizimkiler de çıktı ya hep. Arkada falan önde falan hep vardı.
Çık şuradan.
Full çıktı. Şöyle sıradan ilerleyelim. Burada bir 75-56 var. Yanında 475 var eski nesil. Burada da bakım kitleri, yağlar ve fiyatları var. Bu şekilde.
Test traktörleri var arkada. Şöyle yine geçelim arkadaşlar. Ortamı da göstermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Ustalarımız çalışıyor arkada bir yandan. Bu yeni nesil 580 S takviye kolu diğer taraftan buraya alınmış. Yine solda shuttle gibi ileri kolumuz var. Bir de ufak vitesimiz var. Devir sabitlemeler falan var. Bu da test traktörü. TT 55 serisinin 60 olarak çıkmış klasik kasa yeni hali. Bu da bu şekilde. Aynı diğer traktör gibi mantığı. Sadece kabinle. Bunun hostes olanları da var diğer tarafta. Bu modelinde yok. Herkesin bütçesine göre tercih edilecek Newholland serileri var yani. Şekerci Otomotiv'de. Bu da yeni nesil TT475S. Pardon. T475S. Karıştırdım diğer traktörlerine. Şimdi bakım yapılan abilerin traktörlerine doğru geçelim.
Abi hediye yapıştırırsan verebilirim.
Fena da olmaz aslında.
Yani.
Çünkü bundaki gibi vardı, zamanla koptu.
Bu güneşten de koruyor ya.
Güneşlik gibi değil mi bunun yapısı?
Aynen.
Direkt takmalı.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Mustafa abi sana da gelmiş. Şahın Usta selam ver kameraya.
Nerede yayınlıyor?
YouTube'da. YouTube'da.
YouTube'da, Instagram'da.
Fark etmez, nereye isterseniz.
ATV'de, Şok'ta.
TRT 1'e atalım gitsin ya.
Ya sana vallahi billahi. Ay git ara git al da getir.
Bundan takılacak. Aynı şekilde açıyor zaten.
Biraz su dökülmüş öbürünü alayım.
Olsun olsun. Bir şey olmaz. Hadi gidelim.
Şu anda tam bakım aşaması diyemeyiz. Birazdan asıl aşamalar görünecek. Şu anda <laughs> etiketle uğraşıyorlar. Bu şekilde bir tane de bana verdiler. Bunların kleber. Arkalarım işte nasıl oluyor? Arka işlemler bundakinden dar mı? 380 evet. Evet dar. Arkada diğer traktörler de var aynı şekil. Yağ bakımı, onarım, değişme için. Orada uğraşıyorlar. Bir bahçe serisiyle.
Ortam bu şekilde. Güzel bir etkinlik olmuş. Biz de bir yandan izliyoruz, bir yandan çekiyoruz arkadaşlar. Yeni etiket evet arkadaşlar. Ben de kendi traktörüme takarsam bu şekilde görünecek. İzleyelim. Takılmış halini. Yapıştı. Güneşlik gibi. Şu şekilde işte. Birazdan da bakım aşamalarına doğru geçeriz, çekeriz. Bunun çıkmış hali mi? Ha.
Yok şeyi ya.
Zıpların koparırsın ko. Koş koçum koçuş. Ha geliyor çek çek çek.
Ayı çek.
Yarma gülüm geliyor de. Şekercinin gururu.
Alt yapısı.
Gurur tabii, hiç boş durmuyor ki. <laughs> Sürekli koşturuyor. Güneşin alnında.
Oğlum ne diye?
<laughs> 475'in arkası nasıldı? Biz de kullandık ama çok uzun süre oldu. Unuttuk yani. 4 yılı geçti kullanmayalı. Yer kovanı yoktu tabii bunda. Bir de alt çıkış yok.
Hocam bunun adı Hüseyin Kara Güzel. Kapı açacağım.
Bu traktör boyama mı, kaplama mı?
Kaplama.
Kaplama değil mi? İyi de olmuş. Herhalde sizin tarafta hep kılıflı kullanıyorlar. İkisi de kılıflı.
Aynen. Abi o sizin taraftan kılıfsız bak.
Bu bizim taraftan mı?
Abi
Ha. Bizim tarafta öyle kılıf takan yok zaten traktörlere ya.
Bak kaldırmadan gidiyor.
Tamam mı Oğuz?
Birazdan şimdi bir takacak, bak şimdi izle. İyi. Akıl etti. Akıl etti akıl.
Ha ben de yaşıyorum. Ha ben de yaşıyorum. Ha hoş geldin.
Ustam halleder işi.
Ne işin olursa öğrensin.
Boş ver.
Değiştirdim şimdi bunlar duruyor.
Ne hocam?
Mazot filtresi değişiyorlar.
Hocam daha kaputun üstünde.
Aha da abi.
Kaputun üstünde ya kaput. Sökeyim diye sokma ha.
Yemin etsene sen.
Allah.
Of ustaya bak. Kaput açmadan değiştiriyor.
Yan kapağı söksene direkt. <laughs>
Sen adam kamyona gelmiş ya.
Hasan abi üstünden bilmiyor ki. Şey gibi yapmıştı öyle.
Ha da açtı. Sen öyle dedin. Bak açtı.
Hayır durun.
Ayak altından oturmuş.
Bu 110 egzozunda işlem mi var? İşlem var. Sanki turbonun oralarda da mı oynama var?
Hayır hava filtresinden onu
Bilemedim.
Çek babam, ter olmasa da olmaz.
Değiş değiş filtreyi de değiş. Bir de güzel temizle. Motor iyi çeksin, tıkanmaz. Hararete kalkmasın. Tamam. Şunlar niye birikiyor? Yağ atması gibi bir şey mi?
Bunda mı? Daraldı mı atarım o zaman?
Atıyor değil mi? Bu hep yağ attığı yerler toz topluyor değil mi bu şekilde?
He.
Ustam senin de elinden her iş geliyor ha maşallah.
Genç bir dinamik kadrodur. Aç onu bir ayak altını.
Ya sen ne yapıyorsun? Sen şekercinin eleman değilsin. Ne arıyorsun sen burada?
Oğlum adam kafasını var.
Motoru yaptık arkadaş gitsene.
Bu ne filtresi ustam?
Ya sen yıkamıyor musun ya motorları?
Ya abi ben Bekir'i çekecek şimdi.
Ben motorları yıkamıyorum. Nasıl?
Az beklersen yıkanır.
Nasıl az bekliyorsun?
Gerçi açıldı. Hadi yıka.
Arkadaşlar gösterdiğim gibi ortam bu şekilde. Deneme motorları, bakım yapılacak motorlar var. Satılık ekipmanlar. Diğer tarafta da satılık traktörler var. Oraya doğru da yavaştan geçelim. Videomuzu da bitirelim. Videomuz zaten anı amaçlı bir videoydu. Videoda görünen herkese teşekkür ederim.
Umarım daha farklı videolarımız da olur zamanla. Şöyle açımızı biraz değiştirelim. Önce doğru geçelim. Şöyle geçelim arkadaşlar. Burada Şekerci Otomotiv'in servis yedek parçası da mevcut. Yan tarafında. Büyük bir bayi. Burada yine birçok ekipmanımız var. Otoveter. Normal pulluk. Yaylılar da var zaten arkada gördüğünüz üzere. Bunu bilmiyorum. Hiç çevremde yok maalesef. Mibzer var. Yine aynı şekilde. Sılaj makinesi var. Kaç sıra oluyor bu? Sılajdan da pek anladığım yok. Sanırım tek oluyor. Emin değilim. Yanlışım varsa düzeltirseniz yorumlarda saniyeyi etiketleyerek sevinirim. Bu da havalı mibzer mi oluyor? Bunu da bilmiyorum çünkü. Bu karma makinesi. Bunu okey biliyoruz. Burada şu anda en çok isteyebileceğim bir şey olarak helikopter var. 330. Fimax'la Türk Traktör'ün anlaşmalı bir ekipmanı. Güzel bir ekipman. Bundan düşünüyoruz. Aynı şekilde satılık traktörler var. TT 4'ler bitti artık. T4S olarak 70, 75, 60. Her türlü seri çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 70. Şurada da 75. Bu şekilde. Full böyle bayi. 580S yeni nesiller var. İleride T3 70 S bahçe serilerinden var. TT50, pardon TT60 klasik var. En yeni nesli de bu sanırım. Şu şekilde hostesi var. Zaten traktörün incelemesi gelecek. Daha detaylı görürsünüz. Yine TT4 ve aynı serilerden var. Farklı olarak burada da T500'ün 24 ileri 24 geri otomatik olmayan versiyonu var. Buçuklu olanı. Bayi bu şekilde arkadaşlar. Etkinlik de güzel bir etkinlikti. Videomuzu beğendiyseniz Kanalımızda farklı videolar da mevcut. Onlara da göz atabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Kanalıma abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Şeyde köyün yanındaki de 10 dönüm.